Ölmek ne garip şey anne. Geride masa üstünde boynu bükük kaldı kağıt kalem. Bağışlar beni güzel annem. Oğul tadında bir mektup yazamadım diye kızma bana. Elleri değsin istemedim. Gözleri değsin istemedim. Ağlayıp koklayacaktın. Belki bir ömür taşıyacaktın koynunda. Yaşamak ağrısı asıldı boynumda. Oysa türkü tadında yaşamak isterdim. Ölmek ne garip şey anne. Gecenin kıyısında durmuşum. Kefenin cebi yok. Koynuma yıldız doldurmuşum. Koşun çocuklar koşun. Sabah üstüme üstüme geliyor. Kısacası güzel annem, bir çiçeği düşünürken ürpermek yok. Gülmek, umut etmek, özlemek. Ölmek ne garip şey anne. Uçurumlar ki sende büyür, dağdır ki sende göçer. Ben bayram derim, çiçek derim, çam diplerini açmış kanatlarını kozalak derim. Gül yanaklı çocuğa benzer. Yine de oğlunu yetirmek ne garip şey anne. Bekle beni anne, bir sabah çıka gelirim, bir sabah anne bir sabah. Acını süpürmek için açtığında kapıyı, adı başka, sesi başka. Nice yaşıtım koynunda çiçekler, Çiçekler içinde yeni bir ülke getirirler.